Gece üçte uyanıyorum, küfürlerle uyanıyorum. Ne kadar güzel bir uyandırılma şekli. Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugünkü videomuzun konu başlığı K Y K yurtlarında yasak olan her şey. K Y K yurdu kuralları. K Y K kurallarını söyleyeceğim. Yani bu başka yurtlarda farklılık gösterebilir ama K Y K devlet yurtlarında farklılık göstermez. Fazla uzatmadan kurallara geçelim. En önemli şey, zaten her yerde olduğu gibi kapalı alanlarda sigara içmek yasak. Çünkü duman dedektörleri var odalarda. O yüzden de sigara içmek yasak. Zaten sigara içme alanları mevcut. Bahçeler falan var. O yüzden kapalı alanlarda sigara içmek yasak. Genel olarak odayı temiz bırakmak gerekiyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Buna pek dikkat etmiyorlar. Yani odanın düzenli bırakılması gerektiği kurallar da var ama buna dikkat etmiyorlar. Uyarmasalar bile en önemli kurallardan biri gürültü yapmamak. Çünkü başka öğrenciler uyuyor olabilir, ders çalışıyor olabilir, final haftası olabilir, sınav haftası olabilir. O yüzden başkalarını rahatsız edecek derecede gürültü çıkarmak yasak. Odanıza, odanızda kalanlar dışında başka insanları almak ve onlarla sohbet etmek yasak. Yani yapıyoruz evet ama biri gördüğünde bu yasak ve sizi uyarıyor, gönderiyor arkadaşınızı. Ya da yan taraf diyorsa ki eğer işte yan tarafta iki kişi değil de beş kişi varlar. Yan tarafta toplanmışlar, işte beni rahatsız ediyorlar, uyumak istiyorum dediği an direkt güvenlik geliyor ve sizi odayı dağıtıyor. Yemekhaneden yemek çıkarmak yasak ama şöyle yasak. Eğer yemekhanenin tabak, çatal, kaşık, bıçağıyla çıkarıyorsanız yasak. Ama kendi tabağınızı indirip yemek çıkarabilirsiniz. Bazı yurtlarda bu da yasak. Çünkü odanın kirlenmesini falan istemiyorlar. Özellikle de altı kişi, dört kişi, iki kişi kalınan yurtlarda. Ama bizim yurdumuzda yasak değil. Kendi tabağınla yukarıya yemek götürebilirsin. Ama yurdun tabağını, çatalını yukarı çıkarmak yasak. Anında baskın düzenliyorlar. Siz hiç olmadığınızda odanıza girip karıştırabiliyorlar diyeyim. Benim odama bir kere girmişlerdi. Ben yoktum. Geldim. Her şey her yerde yani. Hani o kadar karıştırıp dağıtmıyorlar da. Posterim vardı. Posterimi sökmüşler. Üstüne not bırakmışlar. İşte poster takmak ya da duvarlara bir şey takmak yasaktır diye. Bilgisayarımın üstüne not bırakmışlar. Bilgisayarınızı kapalı bir alanda muhafaza edin diye. Ee, ama şeyi bulamamışlar. Kahve makinemi bulamamışlar. Ona çok mutlu olmuştum şahsen. Sırf kahve makinesi, üçlü priz gibi şeyleri toplamak için dolanıyorlar. Böyle anında baskın yiyebilirsiniz yani. Ve kapıyı direkt tıklıyor, giriyor. Hani çıplak bile olsan girdi. Yani hiç sıkıntı değil. Tabii ki kadınlar giriyor, erkek yok ama giriyor yani. En önemli şeylerden biri yurtlarda ısıtıcı, kettle, kahve makinesi gibi eşyalar yasak. Bunlar da sebebi yangın çıkarmaya. Prizi unuttuğun zaman yangın çıkaracak aletler yasak diyeyim. Onlar da çok harika aletler olmadığı için yasaklamışlar. Ama herkes kullanıyor. Herkesin odasında var. Benim de var. Umarım bunu yurdumdan birisi izlemiyordur. Herkesin odasında var. Sizin de olur büyük ihtimalle ama sakın fişte bırakmayı unutmayın. Şöyle bir durum da var. Eğer altı kişilik yurtta değilseniz Kartla giriyorsunuz ve kartla ışıklar yanıp sönüyor odanızda. Yani kartınızı alıp çıktığınızda o sizi pek ilgilendirmiyor. Çünkü zaten odanızdaki elektrikler kesilmiş oluyor. K Y K yurtlarında eşyaların yerini değiştirmek yasak. Çünkü onu öyle tasarlamışlar ve siz yer değiştiremiyorsunuz. Yok iki kişi ranza var diyelim. Biz hiçbir alan istemiyoruz. Herkes böyle yan yana yatsın falan gibisinden bir şey diyemiyorsunuz. Ranzalara üsttekini alıp yere koyamıyorsunuz ya da işte dolapları ranzanızın yanına çekemiyorsunuz. Dolapların yeri belli. Yaptığınız zaman uyarıyorlar ve kızıyorlar gerçekten bu konuda. Değerli eşyalarınızı dolabınızın dışında bırakmıyorsunuz. Çünkü şöyle bir durum var. Şimdi sizin odanıza giren çıkan bellisiz diyor. <laughs> Sizin odanıza, sizin dışınızda eğer çok kişi kalıyorsanız arkadaşlarınız giriyor. Onun dışında temizlikçiler giriyor. Onun dışında eğer bir arıza varsa, bir sıkıntı varsa e, abiler, ablalar falan giriyor, çıkıyor. Yani bir şey eksildiği zaman kimin aldığı konusunda çok büyük tereddütler yaşanacağı için dolabınıza koyup kilitleyin, anahtarı da alın gidin diyorlar. Özel eşyalarınız, değerli eşyalarınız. Bizim yurdumuzda bazı odalarda iki kişilik, üç kişilik odaların bazılarında kasalar mevcut. O kasalara koyabilirsiniz ya da arkadaşınızın odasında kasa varsa gidip ona koyabilirsiniz. Yani bu şekilde. Alkol. Alkol şöyle sıkıntı. Siz şimdi alkol içtiniz, kullandınız, okey tamam, gayet serbest. Ama alkollü şekilde yurda geldiniz. Yurtta alkollü olduğunuz gerekçesiyle bir taşkınlık yaptınız. Yani alkollü olmanız durumu insanlara zarar verdi. O zaman o şekilde yurda giremezsiniz. O şekilde girdiyseniz direkt şey alırsınız, ikaz alırsınız ki bu alkollü sorun çıkarma konusunda gerçekten çok titizler yurttaki insanlar. E, alkollü geliyorsan da adamla gel diyorlar yani. Bir kadehini iç gel diyorlar. O yüzden o konuda sıkıntı çıkarırlar. İçeride alkol, sigara asla. Hani kötü madde asla bulunduramıyorsunuz. Zaten bavullarla girdiğinizde, bavullarla girerken, bavullarla çıkarken bavullarınız aranıyor. Bavulların her tarafını arıyorlar. Böyle açıyorlar ortada. Her şey ortada. Arıyorlar, arıyorlar, arıyorlar. Bir şey bulurlarsa alıyorlar hemen. Sıkıntı. Zaten uyuşturucu maddeyle girmek imkansız. Girdiniz, yakalandınız ya da uyuşturucu madde kullandığınız tespit edildi. O zaman yurttan tamamen ilişkiniz kesiliyor. K Y K ile hiçbir bağınız kalmıyor. Giriş çıkış saatlerine uymanız gerekiyor. Giriş saatleri en geç giriş saati on bir, çıkış saati de altı, sabah altı. Şimdi en önemli şeylerden birine gelecek olursak bunlara kesinlikle uymanız gerekiyor. Özellikle yani kesinlikle dediğim bir iki dakika, on beş yirmi dakika pek e, sıkıntı yaratmıyorlar. Ama siz gece birde geldiniz, gece ikide geldiniz. Bir de e, şöyle bir sıkıntı da var. Biz mesela şimdi gece birde geldiniz, bir araba sizi yurda bıraktı. Kapının önündeki abiler bir bunu sorgular. Tamam mı? Sonra içeri girdin. Sen birde niye geliyorsun diye. Müdür, müdür yardımcıları, herkes bunu sorgular. Çünkü gerçekten ya bilmiyorum da kızlar konusunda biraz daha hassas, hassaslar ki iyi ki de öyle bence. Ee, çok saçma sapan insanlar var gerçekten. Çok saçma kızlar var gerçekten. Ee, bunu yani şey gibi düşünmeyin. İşte sevgilisiyle geziyor falan geliyor gibi düşünmeyin. Daha saçma e, kızlar var. O yüzden onlardan e, kızları kötü yoldan <laughs> korumak için yapılmış kurallardan biri diyeyim bunu.
O şekilde. Ne demiştik? Soru neydi? Ha, giriş çıkış saatlerine o yüzden dikkat ediyorsunuz. üç kere uyarı alırsınız. üçün dışında direkt K Y K ile ilişkiniz kesilir ve atılırsınız. Yurda yurt öğrencisi dışında hiç kimse giremez. Benim annem babam yurt kapısından içeri giremedi. Neden? Çünkü girilmez. Yani girilmiyor. Öyle bir kural var. Yani bütün şeyleri kendim taşıdım. Valizleri, şeyleri, valizi taşımaya bile izin vermiyorlar ki yurda girsinler. Annem babam giremedi. Onun dışında başka bir arkadaşım kesinlikle giremez. Zaten girerken parmak basıp giriyorsunuz. Siz olduğunuzu teyit ediliyor. E, parmak basma da hiç gözden kaçırılacak bir durum değil. Kaç kişi girdi? Üç kişi. Üç parmak basılmış mı şu saatlerde? Hemen bakıyorlar. Yani bu şekilde ilerliyor. O yüzden başka hiç kimseyi getiremiyorsunuz. Ama bazı yurtlar misafir öğrenci kabul ediyor. Başka bir şehirde K Y K yurdunda kalıyorsanız ama buraya mesela bir seminer için ya da başka bir şey için iki günlüğüne geldiniz. O zaman başvuru yapıp bu yurtta ben misafir öğrenci olarak kalmak istiyorum diyorsunuz. O şekilde kalabiliyorsunuz. Ama şöyle bir sıkıntı da var. Eğer başvuru yaptığınız yurtta boş oda, boş yatak yoksa sizi kabul etmiyor doğal olarak. Ve eğer geçerli bir sebebiniz yoksa da kabul etmiyor yani. Ben bir geleyim, tatil yapayım, bir ay orada kalayım, bir ay burada kalayım. İçeride, içeriye kesici delici alet. Yani bıçak falanı hani şey yapmayın da bıçağınız falan oluyor. Silah ya da patlayıcı madde gibi şeyler sokamıyorsunuz. İçeride patlayıcı madde, silah falan yapamıyorsunuz. Yani onları yapabiliyorsanız zaten bilmiyorum da. O şekilde şeyler yapamıyorsunuz. Arkadaşlarınızı rahatsız edecek derecede yüksek sesle konuşmuyorsunuz dediğim gibi. Ama şöyle bir durum var ki benim gerçekten bu durumdan çok muzdaribim. Benim yan odamda bir kız o kadar çok o kadar çok konuşuyordu ki sevgilisiyle konuşuyor, bağıra bağıra. Sürekli kavga ediyorlar. Sürekli herkesle bağırarak konuşuyor. Kızın tarzı bu. Yani bağırarak konuşma. Gece üçte uyanıyorum, küfürlerle uyanıyorum. Ne kadar güzel bir uyandırılma şekli. Yani benim odamda yanımda kavga etse bir de kafalarımız şu şekildeydi. Şöyle düşün, arada bir duvar var. Onun kafası burada, benim kafam burada. O burada konuşuyor, ben burada uyuyorum. Çok kötü anılarım var. Onu da anlatacağım gerçekten bir gün. Buna uymayan öğrenciler vardı. Aşağıya arıyorum, geliyor, şey yapıyor, uyarıyor, gidiyor. Yine de aynısını yapıyor kız yani. Bu konuda sen şey yaptın diye, çok fazla ses çıkarıyorsun, çok fazla etrafını rahatsız ediyorsun diye atılanı hiç görmedim, hiç duymadım, hiç rast da gelmedim. Yani istediğiniz kadar rahatsız edici olsanız da sizi atmıyorlar yurttan. Bu bizim için, harika öğrenciler için gerçekten zor bir durum. K Y K yurtlarında farklı nevresim yasak. O yüzden nevresim takımınızı evden götürmeyin. Orada herkese nevresim takımı veriliyor. Siz zaten iki haftada bir nevresim, tak- nevresim takımlarınızı değiştiriyorsunuz. Yenilerini, temizlerini alıyorsunuz. Onları yıkamıyorsunuz. Onları veriyorsunuz. Onlar size veriyor. Farklı nevresim takımı ya da yatağın üstüne farklı bir örtü gibi şeyler yasak. Bunun sebebi de şu. Şimdi biz altı kişiyiz diyelim. Ben çok zenginim. O karşımdaki insanın gelir durumu çok düşük.
O bunu yapamadığı için bana bakarak hani kendini kötü hissetmesin diye ben öyle şeyler yapamıyorum. Orada K Y K yurdunda diyor ki devlet, hepiniz eşitsiniz, hepiniz aynı nevresimi kullanacaksınız, hepiniz aynı şartlarda yatacaksınız, kalkacaksınız, hepiniz aynı yemeği yiyeceksiniz. Bunların hepsi aynı olması gerekiyor odanızdaki insanlarla, yurttaki insanlarla. Ama bizim yurdumuzda bu birazcık esneklik gösteriyor. Çünkü bizim yurdumuzda ben tek kişilik odadayım diyelim. Beni kıskanabilecek ya da benden etkilenebilecek kimse olmadığı için ben istediğimi yapabiliyorum. Geldiklerinde bir bakıyorlar niye bu var falan diyorlar ama hiç sıkıntı çıkarmıyorlar. Sadece nevresime kızıyorlar bu arada. Nevresim takımımı değiştiremiyorum ama üstünü değiştirebilirim. Üstüne istediğimi serebilirim, istediğimi yapabilirim. Ee, İki kişilik odalarda da aynı. Yani yandaki arkadaşın çok şey olmadığı sürece sen de zaten bakarsın, düşünürsün yani onu. O şekilde pek bir sıkıntı yaratmıyorlar. Nevresim takımının üstüne bir şeyler falan geçirebiliyoruz. Yastığınızı kendiniz getirebiliyorsunuz. Yastık kılıfınızı kendiniz getirebiliyorsunuz. Ama nevresim takımını kesinlikle kabul etmiyorlar. Asla getirmeyin. Duvarlara bir şey asmak, poster asmak ya da post-it yapıştırmak gibi şeyler yasak. Çünkü onu kaldırdığınızda duvarda bir tahribat meydana getireceği için ve o odanın boyanması gerekeceği için devlete ekstra bir yük çıkacağı için bunlar yasak. O yüzden dolapların üstüne, duvarlara hiçbir şey yapıştıramıyorsunuz. İşte dediğim gibi ben bir tane poster almıştım, dolabın üstüne yapıştırmıştım. Ki o da çift taraflı bantla, yani direkt çıkan bantla, hiçbir zarar vermeyecek. Yani bunu düşünerek yaptığım bir şeydi ama yine de söküp katlayıp koymuşlardı. O beni birazcık üzmüştü yani. O şekilde kavga etmek yasak zaten. Direkt kavga etmekte temas varsa direkt büyük bir uyarı, disiplin kurulu gibi işlemler ortaya çıkıyor. Kavga etmek çok yasak. Çok yasak yalnız. Kavga etmek yasak. Yani toplum kuralları ya, top bir yerde toplu yaşadığında bir insan kafasını alıp önüne düşündüğünde derse ki ben bir yerde toplu yaşayacağım arkadaş. Nelere saygı duymalıyım? Bir insanım, nelere saygı duymalıyım? İnsanlara saygı duymanız gerekiyor. Onların alanına girmemeniz gerekiyor. Arkadaşınız dahi olsa. Şimdi ben arkadaşımın diyelim Habibe ile Ela aynı odada. Ben Ela'nın arkadaşıyım, Habibe ile tanışmıyoruz diyelim. Önceden tanışmıyorduk zaten, Ela ile tanıştık. Gittim onun odasında kakara kikiri hani eğleniyoruz diyelim. Ama Habibe bu durumdan rahatsız oluyor. Ben yani gitmemen gerekiyor insan evladı. Gitmemen gerekiyor. Ben ilk başlarda çok sıkıntı yaratıyorum. Hala da öyle mesela Habibe varsa hani o rahatsız olur diye gitmem. Çünkü belki rahatsız olur. Belki ders çalışmak istiyor ama biz konuşmak istiyoruz. Onu da etkiliyoruz gibime gelir. O yüzden e, gitmem. Yani aklıma gelenler bu. Araştırdığım kadarıyla bulduğum sonuçlar da bu. Eğer sizin aklınızda daha fazla soru varsa aşağı yorumları bırakın. Ben hepsini tek tek cevaplayacağım. Keyifle cevaplıyorum gerçekten. Orada bildirim görünce çok mutlu oluyorum. E, kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Öptüm. Bye. Bye bye. Tamam olduğunu düşünüyorum.